Selamünaleyküm. Bugün konumuz kalorifer fan motorunu değişimi ve e, silecek yani fiskiyelerin boru ve kafalarının değişimini yapacağız inşallah.
Fan motoruna ulaşmak için burada sağda solda iki tane kapak var. Siyah kapak. Onları sökmeniz gerekiyor. Onları sökmeniz için de e, yıldız bir tane tornavida ihtiyacınız var.
Gördüğünüz
Gördüğünüz deliklerde şöyle yuvaları var. Bu yuvalarına vidalar giriyor işte. O vidaları söktüğünüzde e, bu kapakları aldığınızda zaten bu fan motorunu görürsünüz. Ondan sonra burada onluk, burada onluk, bir de altta onluk lokmayla sökülen e, saplamalar var. Bu saplamaları söktük ve kolayca fan motoruna ulaşabiliriz. E, şimdi takma işlemine geçelim. Ben daha önceden sökmüş olduğum için e, yenisini takarken gösterelim inşallah.
Yeni aldığımız fan motoru şu Mako marka. Bunların normalde lastikler oluyor. Lastikleri şu karşıda gördüğünüz lastikler e, üzerinde gelmedi. Eskilerini takacağız. O lastikleri mutlaka takın, kaybetmeyin. Bir de şu geçtiği yerde şu sol tarafta gözüküyor. Şöyle sekmanları var. Bu sekmanları da kaybetmeyin. Zaten bunlar sabitliyor. Bunlar olmazsa e, fan motoru sabitlenmez. Fan motoru da sabitlenmeyince ses yapar, şıkırt yapar. Onun için bunlara dikkat edin. Kalorifer motorunun e, takım işlemini yaptık. Şimdi birinci kademeye al. ikiye al. üçe al. Tamam, kapat.
Şimdi
Fiskiye değişimine, boruların değişimini işlemine geçelim.